Merhaba arkadaşlar, ben Royal Leylizade, Hyperion Fighters dövüşçüsüyüm.
I might have to let it drop. Up, represent, gotta do
Arkadaşlar, size bugün backfist tekniğini anlatacağım. Elleri kaldırdık. Sol ayak önde. Şimdi backfist vurarken nasıl vuruluyor? Biz tam dönüyoruz. Vücudumuzu tam döndürdük ve döndüğümüzde bu sol ayakla dönüyoruz. Böyle yapamazsınız. Sol ayak dönmese vücudunuzu döndüremezsiniz. Aynı topuğu kaldırdık. Böyle topuktan, bilekten. Tam bilekten döndük. Bu ayak tam içeri arkadaşlar. Tam içeri dönmeli. Tam döndürmezseniz sizin vücudunuz tam olarak dönmeyecek ve backfist vuramayacaksınız. Döndük. Backfist vurmak için şu pozisyondan ayak, sizin sağ ayağınız, arkada olan ayak tam olarak aynı çizgide şuraya gelecek. Ve bunu yaparken bu ayak bu çizgiye gelerken ve elimizi tam olarak koyduk ayağa, şuradan backfist vuracağız. Ve backfist vurarken böyle elinizi böyle sallamayın. Tam kapalı ayağa koyduğumuzda backfist o zaman vurulacak. Şuradan backfist şuradan açıyoruz. Elin üstüyle böyle şu tarafla. Elin tam üstüyle vuracağız. Bir daha detaylı. Ayak döndü. Vücut tam döndürdük. Vücut döndüğünde ayak geldi. Sonra el açacağız. Backfist. Dirsek. Şimdi arkadaşlar, siz backfist ile birlikte kombinasyon yapabilirsiniz. Sol kroşe ile birlikte. Backfist vurduk. Vurduktan sonra direkt backfist'ten sonra sol kroşe. Backfist ile birlikte tekme de vurabilirsiniz. Kombinasyonları yaparken hızlı dönmeyi unutmayın. Bu kombinasyonları yaparken çok hızlı yapmak lazım. Arkadaşlar, bu teknik bu kadardı ve daha fazla teknik videosu için bu kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.